Merhaba arkadaşlar. Birazdan yapacağımız bu çözümü normalde sadece bedelini ödeyenlere anlatıyoruz. Peki neden şimdi ücretsiz olarak anlatıyorum? Lansmana özel bir tanıtım fırsatı olduğu için sizlere ücretsiz sunuyoruz. Kanalımda bu konuların detaylı çözümlerini yine ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Hadi çözüme geçelim. Elektrik devrelerinin temelleri. Süper düğüm K C L uygulaması. Soruda bize sorduğu V bir, V iki, V üç düğüm gerilimlerini bulunuz. Burası toprağa bağlı olduğu için buradaki düğümün tamamı sıfır volttur. V bir gerilimi aynı zamanda Ohm yasasına göre I çarpı altıdan altı I volta eşittir. V birden V ikiye geçerken on iki volt azalma var. V iki gerilimi altı I eksi on iki volttur. V ikiden V üçe geçerken on iki I volt artma var. V üç gerilimi eşittir on sekiz I eksi on ikidir. Sorunun asıl can alıcı noktasına geliyoruz. Şu şekilde bir kapalı çevrim alıyorum. K C L der ki bir düğüme giren akımların toplamı sıfırdır. Çıkan akımların toplamı sıfırdır. Giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Dolayısıyla aynı mantıkla kapalı bir çevrimden çıkan akımların toplamı sıfırdır. Bu çevrimi kesen üç tane yer var. Burası, burası ve burası. Akımlar bu üç yerden çıkabilir. Bu üç yerden çıkan akımların toplamı sıfırdır. Buradan çıkan akım zaten I akımı. Artı buradan çıkan akım yüksek voltajdan düşük voltajı çıkarıyorsunuz, ikiye bölüyorsunuz. altı i eksi on iki eksi sıfır bölü iki. Buradan çıkan akım on sekiz i eksi on iki eksi sıfır bölü üç eşittir sıfır. Düzenlersek i artı ikiye bölüyorum üç i, ikiye bölünce eksi altı gelir. on sekiz i'yi üçe bölersek altı i, on ikiyi üçe bölersek eksi dört eşittir sıfır. altı i, dokuz i, on tane i geldi. Eksi altı, eksi dört, eksi on karşıya attık. Artı on, i buradan bir amper. Şimdi gelip V bir gerilimini bulabilirim. I gördüğüm yere bir yazarsam bir çarpı altıdan altı volt. V iki gerilimi I gördüğüm yere bir yazarsam altı eksi on ikiden eksi altı volt. V üç geriliminde I gördüğüm yere bir yazarsam on sekiz eksi on ikiden altı volt olarak bulunur. Bu çözüm mantığını yine ücretsiz bir şekilde kanalımızda anlattık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.